Şimdi dünyadan gelişmelere bakacağız. Hatırlayacaksınız Amerika Birleşik Devletleri'nde siyahi George Floyd'un ölümünü. Bir polis şiddeti tarafından nefessiz bırakılmıştı George Floyd ve o nefessiz kalması sonucu da hayatını kaybetmişti. Benzer bir görüntü işgalci İsrail'den geldi. İsrail askerleri bir yaşlı adamın, bir Filistinlinin yine boynuna bastırdı ama o Filistinli uğramış olduğu onca şiddete rağmen elindeki Filistin bayrağını bırakmadı. Ve bu görüntüler dünyada da geniş yankı uyandırdı. Şimdi gelin o görüntüleri birlikte izleyelim. Yaşlı Filistinliyi yüzüstü yatırdılar. Dakikalarca boynuna basarak nefessiz bıraktılar. Yürek burkan kareler akıllara siyahi Amerikalı George Floyd'un ölümüne yol açan polis şiddetini getirdi. Görüntüler işgal altındaki Filistin topraklarından. Batı Şeria'da yasa dışı Yahudi yerleşim birimlerine yönelik barışçıl protestolar yine İsrail polisinin sert müdahalesine sahne oldu. altmış dört yaşındaki bir Filistinliyi önce yerde sürükleyen güvenlik güçleri ardından da diziyle dakikalarca boynuna baskı yaptı. Yaşlı adamsa aldığı tüm darbelere rağmen elindeki Filistin bayrağını yere bırakmadı. İsrail güçleri darbederek vücudunda morluklara neden oldukları adamı birkaç saat alıkoyduktan sonra serbest bıraktı. Sosyal medyada hızla yayılan görüntüler küresel çapta büyük tepki topladı.